Merhaba sevgili dostlar, hepiniz A Plus Games kanalına Wolfenstein The Old Blood serimizin ilk bölümüne, daha doğrusu hazırlık, e, ilk izlenim bölümü yapmıştık. Onu bölümden saymıyorum. Hani, e, sıralama bölümlerinden saymıyorum ve birinci chapter'ına, birinci bölümüne hoş geldiniz.
Damn it, Blazkowicz. You really messed up now.
Lanet olsun Blazkowicz. Gerçekten dağıtmış bir haldesin dostum.
Blazkowicz?
Blazkowicz? Hey.
Yep, I'm here, Wesley.
Good, good.
Evet Wesley, buradayım, söyle. İyi, iyi.
I'll get us out of here somehow.
Nasılsın?
You ever been to Snowdonia, Blazkowicz?
No, never been.
It's a majestic and beautifully desolate place. Rolling hills as far as the eye can see. My father used to take me hiking there sometimes, before the Great War. He was happy back then.
Hmm.
He'd pack a basket full of bread and cheddar, bottle of ale for him and a soft drink for me. Even found a fossil there once. Same day I broke my foot slipping on a wet stone.
Çıkıyoruz mu lan?
It was the best day of my life.
Hayda.
Wish I'd had a chance to go back. Evening, officer.
Bunlar ne abi? Hop, abimizi almaya gittiler. Ha, şey diyoruz. Hmm, okey. Hmm, tamam. Abimiz ufak çaplı, e, bir hikayesini anlattı bize. Hani geç, geçmişte büyük babasının evinde oturup alkol içtiğimiz zamanları hatırlıyor musun dedi. Gerçekten o günleri arar gibiyim dedi. Gerçekten o günleri özlüyorum dedi. Hop. Lan, u abiye bak. Ben seni nasıl alt edeceğim elimdeki boruyla?
Super soldiers leashed up by those cables.
Aman tanrım.
Turning off the power maybe shuts them down.
Bu ne? Evet, gücü kesersek seni de etkisiz hale getirmiş olabiliriz, öyle değil mi? Hadi. Nice. Güzel. Gücü kestik ve robotumuzu etkisiz hale getirdik be dostlar. Hadi. Heh. Ne oldu? Koparttın mı senin zımbırını? He?
Seen your type before back at Death's Head's X-Labs.
Ne oldu lan? Oo, sıkı, sıkıyormuş. Sıkıyormuş. Sıkmayalım. Evet. Elektriği tekrardan azaltıp bu sefer kapıdan geçeceğiz muhtemelen. Kapı elektrikle falan filan sargılı diyecektim. Aynen. Elektriği kestik ve içeriye geçtik. Evet. Oo, taktiksel bir boru almışız arkadaş. Ayda. Bu olmadı ama şimdi.
Silah arkada kaldı ya. Silahı alsaydık güzel olurdu gerçekten. Hadi hop. Bir abinin elektriği kesildi. Tamam. Bu tekrardan yükseliyor. O yükselene kadar biz seni etkisiz hale getirelim. Hop. Burada bir tane daha abi var. Elimizde kalsın bu. Ne olur ne olmaz. Lazım olabilir. Şöyle saklanalım. Yok burada bir şey. Yok yok, git git. Git, yok burada bir şey, hadi. Dön arkanı. Hadi anne. Hadi annem. Sıkmak isterdim sana ama sıkmayacağım. Hızlı da koşamıyoruz abi elimizde bu varken. Hop, senin de elektriğini keseyim de sen gör şimdi gününü. Hadi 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 hadi. Nice. Elektriği keserek bir enerji yüklemesi yapıyoruz arkadaşlar. Al, ne oldu? Ne oldu ha? Uuu, hallelujah bitches. Geberirsin öyle. Hemen şuradan kapının elektriğini de kesip kaldığımız yerden devam edelim. Abi nasıl bir ha- hapishane yapmışsınız siz ya. At bu silahı, bu silahı almayacağım zaten bir daha. Hem geride kalıyor. Hem geride kalıyor hem çok ağır bir silah. Uuu, köpekler var abi. Köpek, köpek, neden köpek var yani bu oyunda? Niçin? Sen orada bekle. Acayip acayip sesler geliyor. Seni gidip uslu köpecik seni. Uslu bir köpeciği oyna. Hadi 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 hadi. Hop. Birinin elektriği orada. Yok burada bir şey, yok burada bir şey. Git hadi. Buraya bir tane abi geliyordur muhtemelen. Baksana burada bir elektrik şeyi ayarlı. Hadi git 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 git. Sen in aşağı bak, geliyor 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 geliyor. Hadi hadi hadi. Yok hocam, yok hocam, bir şey görmedim. Seni de kopartalım hemen. Hadi. Ah, bismillah, koparttık, tamam. Bekleyin oğlum, hepinizin elektriğini keseceğim. Hepiniz çekeceksiniz benden. Aynen burada. Abi sen nasıl bir robotsun ya? Bas git şuradan. Anladı mı acaba bizim burada olduğumuzu?
Hadi. Neye bağlı abi bunlar ya? Oha. Bunu almayacaktım ama sen istedin. Al bunu, al al al. Hadi patla patla. Nice. Güzel. Buradan şey aldık. Buradan bir şeyler topladık. Al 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 al. Motherfucker bitches. Patlasana. Nice. Hop. Oha. Başka bir şey daha varmış orada. Abi bunun kontrolü çok zor ya. Ha ne oldu, ne oldu? Ha ne oldu? Şekil yapıyordunuz hani az önce, ne oldu? Ama o silah almayacağım bir dahaki sefere. Gerçekten çok ağır. Herkes borusu kadar konuşsun hocam. Benim borum burada bak, elimde. Senin borun nerede? Şimdi şuradan şunu aldık. Hemen oradan gitmeden önce buralarda bir şey var mı bakalım. Yok. Bir hayatta kalma oyunu oyununu andırdığı için arkadaşlar etraftaki bütün lootları, toplanabilir şeylerin hepsini toplamak istiyorum. Bu gerçekten işimize yarıyor ilerleyen zamanlarda. Direkt hani elimizde bir şey... Ah, onu alırım. Alamadık. Peki. Burası açılmıyor. O zaman gene buradan. Aynen. Bismillah. Allahu Ekber. Orada bir şey var. Nice. Güzel. Bir şey yedik ama ne yedik bilmiyorum. Aha. Onlar bizi görmesinler. Biz hemen şurada bir şey gördüm. Aynen. Doğru tahmin ettim. Etrafta kimse yok. Hadi gidelim bakalım. Abi şunlara bak ya. Iy. Böceklere bak. Ne oluyor lan? Aha o ne? Altın buldum beyler. Zenginiz. Bununla kanala PlayStation dört Pro alacağım. Abi bu nasıl bir hastane? Pardon. Nasıl bir cezaevi ya? Nasıl bir kale? Gene havalandırmalardan yürüyüp yürüyüp duruyoruz. Hop dayı. Ağır abimiz buradaymış. Ağır abimiz bizi görmesin. Bak yolun sonu burası hocam. Git işte, bas git yoluna. Var git. Valla kedi, kedi tırmağı atarım sana onunla. Oo.
Ne oldu? Patla. Patla patla patla. Az önce de bunlar sıktılar sıktılar, kimse duymadı zaten. Birisi duyup da gelse zaten gelirdi bu zamana kadar çoktan. Tamam. Maksat o silahı atmaktı ama silahı da atamadık. Nasıl bırakıyoruz ya biz bunu? F'le bırakamıyoruz. Ha, Q'le. Okey okey. Tamam. Bu ne? Gıda. Gıdaları alırım. Gıda önemli şey. Kapıdaki elektriği kesip tekrardan yolumuza devam edelim. Abi nasıl bir yer burası ya? Aç kapıyı. Aç hadi. Hoppa. Hayda. Burada da var köpekler gene. O köpeği almam lazım. Ağır abi var bir tane. Git hadi hocam yoluna. Git. Git var ya git yoluna. Uğraşma bizimle. Sus! Seni gidi. Küçük vampir seni. Al şunu da. Köpek maması yememiştik hayatımızda. Onu da yaptık. Hop kay kay kay. Aman sakin. Buradan gidemiyoruz. Şöyle yan tünelleri kullanaraktan sessiz sessiz ilerlememiz lazım. Yoksa gerçekten büyük sıkıntı olabilir. Ha, o tarafa gideceğiz. Okey. Hmm. Orada bir armor var. Hmm, bu abi arkasına döndükten sonra oradan gideceğiz muhtemelen. Aynen. Neredesin sen? Sesi de yakınlardan geliyor ama. Hayır hayır, kaç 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 kaç. Hadi hocam var git yoluna. Var git yoluna. Ha, şuradan hemen. Bunun da elektriğini keselim. Kes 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 kes. yirmi on sıfır tamamdır. Aç kapıyı, aç kapıyı, aç aç aç. Aç basıp gidelim buradan. Abi nasıl bir yer burası ya? Aman tanrım. Arkadaşlar oyun. Sana ne oldu lan? Ha? Dur. Hazır madem pilim bitmişsin. Kopartayım bari seni. Yat yere. Adamın canını sıkma. Asansöre gitmeden önce. Şuralarda toplanabilir bir şeyler var mı? Onlara bir bakalım. Aynen.
Var mı? Yok mu başka bir şey? Senden ne çıkacak? Yok mu? İyi tamam, yüz elli canımız var. Bu ne? Süper bot beton, onu kıramayız. Seni kıramıyoruz. Seni de kıramadık. Peki tamam. Hadi o zaman gidelim bakalım. Heh, elektrik vereceğiz. Tabii bunun da, e, bunun da elektriğini kapatmışlar sanırım. Aynen. Elektrik yüklensin. O taraf kapalı. Silah istemiyorum. Hadi gidelim. Alta mı ineceğiz? Abi bizim yukarı çıkmamız lazım ama ya. Biz yukarı çıkmak istedikçe sen bizi yerin dibine sokuyorsun ama olmaz ki böyle ya. Orada bak büyük abi var bence. Ulan Wesley, sana o güzel günlerini yaşatacağım tekrardan. O beraber alkol içtiğiniz zamanları hatırlatacağım sana tekrardan. Hop. Hop. Yanımızda ama. Sessiz. Görmedi, sessiz. Abi sen tam bizim gittiğimiz yönde gidiyorsun ama bak böyle olmuyor ki. Sen beni alttan göremiyorsan o da beni göremiyor demektir. Sen arkana dön de hadi ilerleyeyim ben. Hadi. Hadi anne. Hadi. Hop. Hop, kayamadık kayamadık çabuk. Adama bak, duvardan geçiriyor mermileri ya. Sağlam hack kullanmış. Neyse biz devam edelim yolumuza. Aa, burası. Hadi canım. Burada asansörün şeyi varmış ya lan. Biz de boşu boşuna o kadar şey yaptık. Hadi hocam dön arkanı. Koş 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 koş. Tamam. Gerizekalı androidler size. Hocam sen şimdi buraya geleceksin, arkanı döneceksin ve ben de bu kapıyı açıp buradan sessiz bir şekilde gideceğim. Hadi bakalım. Bak ben burada yokum. Kimse yok burada yok. Hadi. Hadi burada kimse yok. Evet. Birinci chapter'ı bitirmek üzereyiz dostlar. Prison yani kaçış. Kaçış yapıyoruz ya. Kaçıyoruz biz buradan. Hadi hocam dön. Hadi. Hadi bas. Hadi var git yoluna. Hop. Çabuk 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 çabuk. Arkadan geliyor. Hadi. Nice. Bırak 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 çabuk. Tak onu da. Hadi. Gel al. Allah. Allah korktum. Bu ne dedim? Adam mı dedim bu ya? Cenab-ı Rabbil Alem. Oha. Bizim o abi orada.
Aa, caniye bak.
Jesus Christ.
Aman tanrım. Oğlum senin var ya. Nereden geliyor köpek sesi be? Oğlum senin emanetini kesip o köpeklere yem edeceğim. Senin cesedini onlara yem etmezsen bana da Ahmet demesinler lan. Hadi bakalım. Oğlum mahkumları işte bahsettiğim gibi arkadaşlar demek ki bu şekilde cezalandırıyorlarmış. Hani ceza, ceza evinin, e, sorumlusu bu abi demiştik oyunun başında, ilk bölümde, ilk, ilk tanıtım videosunda. İşte bu şekilde cezalandırıyormuş demek ki hapishanedeki tutsakları. Allah bilir adam ne yaptı da attılar köpeğe ya. Ama tabii bu gene de onu öldürmeleri anlamına gelmez. Hop. Orada biri var. Sen görmeden bizi ben gideyim. Su yat yere. Pis köpecik seni. Oraya döneceğim tekrardan hatta. Orayı ben şimdiden açayım. Aç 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 aç. Hiç uğraşmak istemiyorum o köpeklerle. Ulan adamı yalan ettiler ya. Diri diri köpeklere attılar. Vahşi köpeklere attılar. Ulan Jäger, ulan Jäger. Göstermezsem ben sana. Okey. Orası da aynı yola çıkıyor. Orası aynı yola çıkıyorsa Wolfenstein. Doğru yerden mi gidiyoruz bilmiyorum açıkçası. Ha, burada ayağa kalkabiliyormuşuz, okey. Ha, okey, ters yön. Bak zaten gösteriyor. Demek ki takip edeceğiz onları. Hop. İçeriye geldik. Okey. Burası neresi abi? Biz yukarı çıkacağız ya. Sen bizi çok yanlış yerlere sevk ediyorsun. Peki okey. Kırılabilir. Ee, yıpranmış duvar, yıpranmış kırılabilir duvarları parçalayarak kendine yol açabilirsin dedi. Peki. Abi bu işi çok sevdim ya. Baksana şuna. Hadi hop, kimse yok. Okey. Abi bunlar nasıl bir sistem ya? Adamlar resmen hani elektriği de bedavaya getirelim diye akarsuyun üstüne bir de, bir de elektrik elektrik jeneratör sistemi ay, yerleştirmişler ya. Adamlar Al sana. Pis köpek. Arkadaşlar no-, no-, ya normalde hani hayvan sevgim vardır ama bunlar köpek değil, bunlar yamyam. Baksanıza şunlara ya. Oo, yukarıda da bir tane abi var. Yat yere. Yat yere, böyle alırım aklını, yat yere. Yukarıdaki abi de bizi görmeden almam lazım. Evet. Sessiz bir şekilde ilerliyoruz gene tekrardan. Buradan gelmedik değil mi biz? Aynen. Hafız sen orada yat bakayım. Yat annem, yat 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 yat. Senin de ben şeyini kopartayım. Tamam, okey. Sen de yattın şimdi. Adama takılmışız demek ki. Aynen. Şunları da kıralım. Ne çıktı? Aşağılara falan filan atlıyoruz. Sıkıntı oluyor bunlar bizim için. Hı, aynen abi, şöyle yukarılara çıkalım ya. Aşağılara aşağılara biliyorsunuz. Hadi bakalım. Havalandırmalardan devam da abi harbi harbi kaçıyoruz ya. Oğlum a- aşağıdaki insanlara bak. İşkence çektirdiklerini atmışlar buraya. İş, adamlar hem işkence çektiriyorlar hem de böyle bir yerde topluyorlar. Ah. İyi, of. Abi bu nasıl? Hey! Abi bu nasıl bir işini halletmektir ya. Saldırmayacaksın değil mi hocam?
Oh Gott, Sie kennt das Geheimnis.
Ha, Hel Helga'nın sırları ne? Anlat işte.
Tell me about the secret. What does Helga know?
Evet, Helga Helga'yı tanıyor musun? Helga'nın sırlarından bana bahsetmelisin birazcık dedi.
Ich hätte nie gedacht.
Evet, sen sen gelecekten gönderilmiş benim çocuğumsun değil mi? Çocuğum benim için geldin öyle değil mi?
Sorry, old man. You mistake me for someone else.
Sorry, pardon yaşlı adam. Ben senin e, geçmişten gelen oğlun değilim dedi.
Sekunde lang.
Ha, abi de kafayı yedirtmişler burada arkadaşlar. Hmm. bin dokuz yüz kırk beş yılında casusluk yapan bir abiymiş bu da. Hani bizim ekipten olabilir muhtemelen. Ee, buraya bırakılmış. Hani yakalanmış ve ardından uzun zamandan beri burada duruyormuş. Uzun zaman dedi, bir sene olmuş. Okey. Az önce yaptığımız hareketi yapacağız. Olmadı. Nice. Hareket güzel.
Leslie, I tell you about Aunt Sarah, diagnosed with dementia during college.
Bu hareketi sevdim.
Medication made her drowsy, strange.
Burada insanları
Remember those eyes of hers, like dirty windows on some derelict shack.
burada insanlar hakkında gerçekten çok kötü şeyler yapıyorlar.
Grandma told me to toss to her blood.
İnsanlara gerçekten çok büyük bir zulümler yapıyor. Çok çok büyük zulümler yapıyorlardı dendi. Onun dışında hani muhtemelen buradakiler de bizim muhbirlerimizden diyerekten abi şuna bakar mısın? Adam kaç gün beklemiş ya. Hepsi. Ya her bir çizik bir gün ol- olduğunu varsayarsak zaten öyledir. Oha. Buradaki abi daha dertliymiş demek ki. Ef, pislik ya. Daha dertliymiş demek ki buradaki abi. Oradakinden daha fazla bir mışmış buraya. Şimdi iki yüz doksan canımız var. doksan sekiz armor'ımız var. Harika. Da nereden gideceğiz biz? Nice. Oğlum saldırmayın var ya, boruyla vururum kafanıza. Aç kapıyı. Lan has! Ananı sen vur.
Chin up, Englishman.
Bunlara daha sonra yer vereceğim.
Found you.
Okey.
You are a quiet one, aren't you?
Oğlum buldum seni. Şu elimdeki bıçak var ya, bak şu elimdeki bıçak. O bıçakla seni şey yapacağım. Şu bıçakla bak, şu bıçakla. Şu bıçağı sana böyle fıtı fıtı yapacağım. Şimdi ben nereden gelebilirim senin yanına? Okey. Bekle oğlum, geliyorum. O, o köpeklere, in-, insanlara o köpeklere yem ediyorsun ya. Ben de senin cesedini senin köpeklerine yem etmezsem. Bana da Ahmet demesinler. Ananı satayım, o ne lan? Gördünüz mü? Abi yeri titretiyor.
Jesus Christ, that's a big fucking dog.
Evet sen lanet olasıca büyük bir köpekten başka hiçbir şey değilsin dedi. Abi koş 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 koş. Kır, kır şunları. Kır. Kır. Aç kapıyı, aç kapıyı, aç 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 aç. Hadi gidelim artık şuradan. Lanet olsun, o köpek neydi öyle ya? Nice. Bu hareket sizlere gelsin dostlar da. O köpek neydi ya? Allah'ım Allah'ım. Ah gene geldi bak. Gene üstüne şey yaptı. Oha. Oha! Abi köpeğe bakar mısın ya? Yürü git kodumunun mutant köpeği seni. Haydi bismillah, koş sefera, koş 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 koş. Ha ne oldu? Buradayım buradayım. Ha buradayım. Gelsene hadi. Gel. Ne oldu? Maymun oldun orada.
Şimdi ya Allah bismillah koş. Koş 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 koş. Aç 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 aç. Tırman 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 çabuk. Abi lanet olsun, nasıl bir köpek öyle ya. Hop. Ha, okey. Karşı tarafı haber vermeden se- e, onu hakla dedi. Okey, tamam. Bir Assassin's Creed edasıyla şimdi zıplayacağız abimizin kafasına. Nice. Al sana. Seni gidip pis muhbir seni. Tabancamız nerede bizim şimdi? Hop. Okey. Orada bir şey gördüm. Ama tam burada kalıyoruz dostlar. Wolfenstein The Old Blood'un ilk bölümü böyle olsun. İkinci bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. İlk chapter zaten burada biter şimdi muhtemelen. Yeter, hani boğazım kurudu. Bir su içip falan filan hemen geleceğim akabinde. Ee, farklı oyunlarda, farklı videolarda tekrardan görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, yorum ve eleştirinizi aşağıda yorumlar kısmına bırakıp benimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Farklı oyunlarda, farklı mücadelelerde, farklı videolarda tekrardan karşınızda olmak dileğiyle. Esenliklerle kalın efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.